Evet değerli takipçilerim, bugünün Vaillant Kombi Su Akıtıyor şikayetine geldik. Bakın şu anda ibremiz 3'e kadar gelmiş. Şimdi müşterimiz kendisi 1.5'a kadar veriyor. Ama kombimiz kendi kendine su basıncı yükseldiği için bu şekilde, bakın alttan bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle su akıtıyor. Şimdi bu şekilde sizin de cihazınız kendi kendine bar yükselmesi varsa Vaillant kombinizde bunu birkaç sebepten yapabilir. Şimdi şeye bakacağız. Ya bu şu plakalı ana eşanjörümüzde delik oluyor. Çünkü bunun altından normal şebeke suyu, üstten de aynı şekilde petek suyumuz geçiyor. İkisi birbirine karıştığı zaman bu şekilde delik olduğu zaman bu şekilde şey yapabiliyor. Petekler kısmına su kaçırıp bu şekilde basınç yükselmesi yapabiliyor. Bir diğer sebebi su doldurma vanamız buradan kaçırıyor olabilir. Eğer buradan suyu azar azar musluk gibi düşünün, azar azar eğer kombiye doldurmaya devam ederse doğal olarak ondan kaynaklı da bu şekilde. Şimdi bu modelde bunu sökmek biraz sıkıntılı çünkü çok anahtar falan girmiyor. Şimdi kombimizi kapatacağız. Onu sökeceğiz. Kapatalım şöyle. Kombimizi kapattık. Bu şekilde. Şimdi buradan su atacak. Şimdi bunu sökeceğiz. Ondan sonra bakacağız. Oradan normalde su bittikten sonra oradan su gelmemesi lazım. Şimdi kombinin içinde su olduğu için şu anda akıtması normal. Ama kombinin içindeki su bittiği zaman çıktı, görüyorsunuz bar göstergemiz düşüyor. Bir de şuradan da açarak daha çabuk boşaltabilirsiniz.
Dalga.
Evet, kombimizin içindeki su bitti.
Temizlenecek bir şey var mı? Elektrik süpürgesiyle falan çekelim mi?
Yok, şu anda bir şeyine bir bakalım önce şu arızası nedir olabilir onun.
İple sabit durmuyor. Hemen kırmızıya atıyor kendi kendine.
Hı.
Allah'tan havalar iyi ya.
Normalde <clears throat> su basıncınızın sabit durması lazım. 1,5 ayarladıysanız 1,5'ta sabit durması lazım. Şimdi bakalım buradan su veriyor mu onu kontrol edeceğiz. Bir kuru bezimiz var mıydı? Peçete, kuru bez.
Kuru bez şurada var.
Evet.
Bazen sıfıra düşüyor. Aşağıda su açma şey var. Vanası. Açıyorum, kapatıyorum. Kendiliğinden bakmışım krizden çıkmış.
Evet. Şimdi bekliyoruz. Eğer buradan şu alt kısımdan şuradan su gelirse, kapalıyken şu an musluğumuz kapalı. O zaman su doldurma musluğumuz arızalı oluyor. Eğer ki oradan su gelmezse o zaman biraz önce gösterdiğimiz plaka eşanjörü veya ana eşanjörden olabilir. Evet, şu anda gördüğünüz gibi su şu an oradan şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi oradan şu an için geliyor. Su doldurma musluğumuz arızalı. Su doldurma musluğumuzun değişmesi gerekecek. Bakın gördüğünüz gibi azar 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 bu şekilde. Yani normal musluğu açık nasıl bırakırsınız, damla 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 damlatırsa işte bu musluk da bu şekilde damla damla damlattığı için bu şekilde kombimizin normal siz kapalı olduğu halde bu şekilde azar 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 su verdiği için bu şekilde kombimiz kendi kendine su alıp bu şekilde gördüğünüz gibi bakın ben kuruluyorum, o tekrar tekrar geliyor. Tamam, bu şekilde şimdi musluğumuzun yenisiyle değişecek ve sorunumuz hallolacak. Şimdi musluğumuzun yenisi elimizde yok. Daha sonra bu musluğumuzdan alıp bu musluğumuzu değiştireceğiz. Yani bu şekilde sıkıntımız musluktan. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Sökmesine gelince onu size tarif edelim. Bakın şurada bir sekmanı var. Bu sekmanı çıkartıyorsunuz. Bu model biraz sıkıntılı. Bunu söktükten sonra Şurayı da sökmeniz gerekecek çünkü bakın çok bir mesafesi yok musluğun çıkması için. Şu kadarcık bir darlıkta olduğu için bu birazcık sizi uğraştırabilir. Bunu ustasının yapmasını tavsiye ederim. Çünkü boruyu sökeceksiniz aynı şekilde ya da şu boruyu sökeceksiniz. Plakalının borusunu şuradan sökeceksiniz. Ya da o şekilde çıkaracaksınız. O da eğer çok usta değilseniz, elinizden çok gelmiyorsa size sıkıntı yaratır. Sökmenizi tavsiye etmem. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.